Neden mi yazıyorum? Çünkü sustukça içim küf tutar. Her harf bir yara izi, bu defter benim kurtuluşum lan. Annemin sesi hala kulağımda emir gibi. Yapma dediği her şeyde buldum ben kimliğimi. Çocukken sessizdim çünkü evde sorulmazdı his. Ben büyürken sevgi ödülle karışan bir diz. Saklandım hayallere, ışıklar yoktu odamda. Bir tek kalemim vardı, Allah'tan ses etmedi duvarlar. Dışarıda herkes yarıştı ama ben pistten çıktım. Gözlerim başka bir şeye bakıyor, kendime baktım. 7 yıl yalnızlık, sokak lambalarıyla dost oldum. Karanlığa gözüm alıştı, şimdi onlar korksun. Benim nedenlerim var, kimseye anlatamam. Dilimin ucunda yanar, içimden atamam. Her adımım savaş, her gülüşüm kalkan. Jaku'nun sessizliği bile gürültü yapar lan. Benim nedenlerim var, kimseye anlatamam. Dilimin ucunda yanar, içimden atamam. Her adımım savaş, her gülüşüm kalkan. Jaku'nun sessizliği bile gürültü yapar lan. Babam hep sustu, belki onun da nedeni vardı ama o sessizlikle ben yandım, o sadece baktı. Ailede duvar gibiydim, yıkılmaz sandılar. Ben içimde çöküyordum, kimse anlamadı lan. İnsanlara güvendim, çoğu çıkarla geldi. Gerçek olmak zorken maskelerle sevişti herkes. Dedim ki ben neyim, aynada yüzüm yoktu. Bir kimlik aradım sokaklarda, cevabı çoktu. Mükemmellik öğretilmiş, hata korkusu yüklenmiş. En doğruyu seç diye beynime beton dökülmüş. Ama ben insanım, bazen yanlışla yürürüm, bazen susarım ama içimde kıyamet sürünür. Jung'la gölgeme baktım, stoacılıkla sustum. Kendimle kavga ettim, sonra barışta buldum. Bir yarayı anlamak onu iyileştirmez belki ama kanayan yerine barışmak, işte bu devrim. Benim nedenlerim var, kimseye anlatamam. Dilimin ucunda yanar, içimden atamam. Her adımım savaş, her gülüşüm kalkan. Jaku'nun sessizliği bile gürültü yapar lan. Benim nedenlerim var, kimseye anlatamam. Dilimin ucunda yanar, içimden atamam. Her adımım savaş, her gülüşüm kalkan. Jaku'nun sessizliği bile gürültü yapar lan. Ben sevilmek değil, anlaşılmak istedim ama çoğu insan sadece duymayı bildi, dinlemedi kimse. Dedim ki belki yalnızlık kaderim değil, seçişim. Çünkü gerçeklik sahte bir kalabalıktan da sevişkin. Sözlerim yorgun ama ritimde dans eder hala. Kalemim mezar kazmaz, yeniden doğar harflerle bak. Karanlığı sevdim çünkü ışık çok yanar döner. Ben gölgemi taşıdım, onlar gibi güneşe koşmam gerekmez. Ben neden buradayım? Çünkü başka yol yoktu. Bu kelimelerle kendime mezar değil ev kurdum. JAKU bir isim değil, bir haykırış biçimi. Her satırda başka bir ben ölür, başka biri dirilir. Benim nedenlerim var, kimseye anlatamam. Dilimin ucunda yanar, içimden atamam. Her adımım savaş, her gülüşüm kalkan. Jaku'nun sessizliği bile gürültü yapar lan. Benim nedenlerim var, kimseye anlatamam. Dilimin ucunda yanar, içimden atamam. Her adımım savaş, her gülüşüm kalkan. Jaku'nun sessizliği bile gürültü yapar lan. Neden, neden, neden?
Neden, neden, neden? Neden, neden, neden?